Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Halil Efe ile Brawl Stars oynuyoruz. Halil Efe ile kuzenimle. Yeni bir hesap açtık. T R Mamiş diye. O da Laskopat diye bir hesap açtı. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Halil Efe'nin de kanalı var. Neydi adı?
Video çekmiyorum ki.
Bir kere video atmıştın.
Yok, çekmiyorum artık.
Neyse bu videoya
Tüm tüm videoları sildim.
bu videoya yedi like gelirse bu, böyle kupa kasma devamı gelecek.
yedi like değil, yirmi like.
yirmi like çok fazla. Zaten abonemiz otuz. Aşağıdan kanalıma abone olup like atın. Sevinirim. otuz abone olmuşuz bu arada. Hepinize teşekkürler. Bak, Poco geldi.
Burada da Rosa.
Ben bunu öldürdüm. Arkadaşlar bir de seviyeleri bir seviye falan olduğu için adamı öldüremiyor, öldüremiyoruz. Konuşamadım. Ben senin derdimi çözüyorum. Sen bana konuşuyorsun ya. Kilimi niye çalıyorsun? Evet şunu öldürelim. Şunları. Oh. Oha kazandık. İki. Ben iki yüz jeton katlayıcı alacağım. Bir de bu arkadaş bu hesabı Brawl Pass'ine biriktireceğim. Açmayacağım. En az yirmiye kadar biriktirmeyi düşünüyorum ama Brawl Pass bitecek sekiz binde.
Ben de hep Shelly ile oynayacağım, biriktireceğim bayağı.
Hep şeydi.
<laughs>
Düşün bin iki yüz elli kupasın hepsi şeyli.
Yok, o kadar değil.
O. Adamı gördüm. Dünya sıralamasına bakayım dedim.
iki yüze kadar.
Savaşçılarda. Adam Crow, tamam mı? Crow bin iki yüz elli kupa Crow'u, adam dört bin kupa. Güzel. T R Mamiş. Ma T R Mamiş Y T yapacağım arkadaşlar adama.
Benim de laf kopat.
T R Mamiş Y T yapayım bence. Hem kanalımızın ismi Mamiş Y T.
Gördüm adamları.
Tamam geliyorum. Burasıyla El Primo.
El Primo. Hiçbir şey yapamazlar.
<laughs> Arkadaşlar bir de bunlar düşük kupa bot. Çok kolaylar. Halil aldı. Halletti işi. Halil Baba Y T. Arkadaşlar ben de üç yüzden sonra biriktirmeyi düşünüyorum. Çünkü Brawl Pass için Brawl Pass için hem görev için bir de böyle etkinlikler, karakterlerin biraz gelmesi için.
Ben yüze kadar biriktireceğim.
Çünkü karakter gelmeyince kupa nasıl kasacağım? Biraz fazla karakter gelmesi gerekiyor.
Gerçi Shelly, Shelly yirmi rütbe olsa bile kolay kasarsın.
Kutu da açamıyorum. Evet aslında Böyle dört beş tane karakterim olsa, hepsini yirmi yapsam, yirmi rütbe beş yüz.
Hmm.
beş kere beş yirmi beş, iki bin beş yüz kupa. Onları da hepsini biriktirsem güzel yani. Böyle hesap biriktirmek, böyle kupa kasmak çok eğlenceli oluyor. Kutu açılımları videosu attım hep. Konuşamıyorum. Kutu açılımları videosu atıyordum.
Bugün sen, sen takılıyorsun he konuşmakta.
Evet. Tabii özürlüğün yanında durunca.
Benim de benim de oyun takılıyor.
Özürlüğün yanında durunca kuzenimin.
Adamları gördüm aşağıda. dokuz yük El Primo.
dokuz yük mü? dokuz yük mü?
Ay yedi yedi. Ya yedi ya dokuz.
Grrrr. Ben de
Ya oyun bırakmasana şu şeyi.
oyun.
Ha bir yükmüş lan bu.
Tamam, kazandık. Cici. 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 yirmi daha geldi. yüz beş jeton, yüz yirmi beş.
Shelly'yi yedi rütbe yaptım.
Bir
Shelly on rütbe olana kadar kasacağım.
dördüncü kademeye geleceğim. Ben de Colt kasıyorum. Bir tekrar oyunu açılsa güzel olacak da.
Barley, Barley.
Alpin. Hadi güzel. Bekleyin arkadaşlar, şurada bir durayım.
Ay.
Şurada şunları öldüreyim durayım ya.
dört yüz seksen dört canım vardı, öldürdüm.
Duracağım.
Oyun kasmasın artık.
Hadi. Aa, oyun kasıyor. Munk. Burada adam var sandım lan. Oradalar mı?
Hı.
Geliyorum.
altı yükseliyor.
Tamam, sen aşağıdaki şeliğe git. Ben Colt bende. Hello. Hangi?
Lan.
Arkadaşlar like atmayanları bunu yapıyorum. Like atmayanları bunu yapıyorum. Abone olmayanları da. Abone olmayanları da bunu yapıyorum. Koko oraya gelir herhalde.
Videoda mıydı?
Evet, videodayım. Abone olmayanları bunu yapıyorum. Haberiniz olsun he. Like atıp abone olmayanları bunu yapıyorum. Ona göre. Ona göre. yüz elli kupada bitirelim videoyu. Bence. Ben kasınca videosunu çekerim.
Kaçtı.
Böyle şöyle sonra. Ona göre bak, abone olun. Oo, çok iyiydi.
Orta karışık. O Poco'yu da alalım.
Tamam. Bunlar çok kolay ya. Hep de on yükten fazla oluyor Smack'te.
Hı.
İşte bu da işte bu da grrrr. Nice. Neyse. Ona göre abone olun bak. Tekrar söyletmeyin. Abone olun yoksa olur. Kimseler duymaz. Halil Efe yüz kupa olmasına bir kupa kaldı.
<laughs>
<laughs> Halil Efe şu an Shelly'nin doksan dokuz kupa mı?
Evet.
Sadece Shelly'yi kassana beş yüz kupaya kadar.
Bağlantı kesildi.
Sadece beş yüze kadar, yani Jessie alana kadar hep Shelly kas.
Oha.
Aslında çok iyi olur.
yirmi rütbeye kadar mı?
Evet.
Kasamam.
yirmi rütbe ana hesabında karakter yok mu?
Lan benim şey, benim şeyim on beş rütbe. Leon'um yirmi bir rütbe.
Aa, başka hesap.
Başka hesapta hiç yirmi rütbe yok.
Hiç mi? Hiç yok.
Bir tek Kural'da var yirmi rütbe. Kendi gidiyor.
Oha. Oyun bug'a girdi. Hmm. Heh, güzeldi.
Ha.
Neden öldü? Neden öldü bir şey oldu? Öldük ki biz.
Allah Allah.
Üf.
Niye böyle oldu benim ya? Oyundan attı.
Oyundan attı.
Bazen oyundan atıyor beni.
Esselam. Öldük biz.
İlk defa kaybettik. Vay be.
Olsun, dört kupa geldi. Halil çevrim dışı.
Bana gelmeyecek galiba.
Son beş kupa sonra savaş topu atılacak.
Bana gelmeyecek galiba. Oha, sen yüz kırk beş mi oldun?
Arkadaşlar ben Halil Efe'den çıkayım, bir tek hesaplaşma oynuyorum. Zaten bu son videoyu bitireyim. Bu videonun amacı zaten hesabı göstermek ve biraz kupa kasmaktı. Kupa kasmayı göstermek.
Ama artık bu hesapta atarsın değil mi videoları?
Artık bu hesapta videolar gelecek. Ve bu hesabı da kasabilirim. Dünyanın en saçma şeyini yapayım mı size?
Ne yaptın? Ya niye doksan dokuz?
Kas.
Sinir oldum ya. Lan hesaplaşma da yok.
Beraber oynarız bekle.
Girdim yalnız kapmacaya artık.
Videodan sonra oyn- Hadi artı beş kupa gelsin bari.
Yok. Artı beş gelmez.
Artı iki yok ya. O da gelmez. Hadi yüz elli olsun da bitirelim. Arkadaşlar oyun bile videoyu bitirmemizi istemiyor.
Video dokuz dakika. Tam on dakikada bitiririz videoyu.
Tam on dakikada bitirmeyelim. on birde bitirek.
Ömer Faruk Akbaş. Sen benim başım. Sen benim başımı gördün mü? Başımı. Ama Ömer Faruk Akbaş'ı ya. Ne var? Ne var? Telif geliyor videoya falan bir anda. Tamam, kazandık ya. Bak bir ultimi doldurayım var ya. Ağzına sıçtım bunların. Gırr. Üf, nasıl ulti ama mükemmel ulti. Hayatınızda böyle ulti gördünüz mü?
Görmedik.
Bokumu görün zaten. Berfin. Neyse. Hadi savaş topunda. Ya da koltuğu yüz kupa yapınca mı bıraksam? Ya da boş ver. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.